Bölüm 57, Demir. Göklerde ve yerde olanlar Allah'ı tesbih ederler. O, aziz kesme işaretidir, hakim kesme işaretidir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O, hayat verir, O, öldürür. O'nun her şeye gücü yeter. O, evveldir ve ahirdir, zahirdir, batındır. O, her şeyi bilendir. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan sonra da araştırma istiva eden O'dur. Yere gireni, ondan çıkanı, gökten ineni, göğe yükseleni bilir. Nerede olsanız O, sizinle beraberdir. Allah, yaptığınız her şeyi görendir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Bütün işler Allah'a döner. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar O, kalplerde olan her şeyi bilendir. Allah kesme işareti A ve Resulüne iman edin ve o kesme işareti Nun yönetimini size bıraktığı mallardan infak edin. Sizden iman edip, infak eden kimselere büyük bir mükafat vardır. Resul sizi, Rabbinize iman etmeye çağırdığı halde niçin Allah kesme işareti A iman etmiyorsunuz? Eğer mümin kimseler iseniz, o sizden kesin bir söz almıştı. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Şüphesiz Allah, size çok şefkatli, çok merhametlidir. Göklerin ve yerin mirası Allah'ın olduğuna göre ne diye Allah yolunda infak etmiyorsunuz? Sizden, fetihten önce infak edip, savaşanlar, diğerleriyle eşit değildir. Onların derecesi, daha sonra infak edip savaşanlardan daha büyüktür. Allah, hepsine en güzelini vaat etmiştir. Allah, yaptığınız her şeyden haberdardır. Allah kesme işareti a güzel bir borç verecek olan kimdir? Artık Allah, bunu kendisi için kat kat arttırır. Onun için güzel bir ecir vardır. O gün, mümin erkeklerin ve mümin kadınların nurlarının önlerinden ve sağlarından koştuğunu görürsün. Bugün müjdeniz, altından ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacağınız cennetlerdir, denilir. İşte o, en büyük kurtuluştur. O gün, münafık erkekler ve münafık kadınlar, iman edenlere, bize bakın da, biz de nurunuzdan biraz alıp faydalanalım, diyeceklerdir. Arkanıza dönün de oradan ışık arayın, denilecektir ve onların arasına, içinde rahmet, dışında azap bulunan kapılı bir sur çekilir. Münafıklar, müminlere, sizinle beraber değil miydik? Diye seslenecekler. Evet, ancak siz kendinizi, münafıklık ederek, fitneye düşürdünüz, Müslümanların başına bela gelmesini, gözetip beklediniz, şüphe ettiniz. Sizleri kuruntular yanıltıp aldattı. Sonunda Allah kesme işareti emri olan ölüm, geliverdi ve o aldatıcı da sizi Allah ile aldatmış oldu, derler.
Bugün artık ne sizden, ne de kafirlerden bir fidye alınır. Barınağınız ateştir. Size yaraşan odur. Ne kötü bir sonuç. İman edenlerin Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin titreyerek ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Çoğu da yoldan çıkmışlardı. Bilin ki Allah, yeryüzünü ölümden sonra canlandırır. Aklınızı kullanasınız diye delilleri açıkça bildirdik. Şüphesiz ki sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar ve Allah'a güzel bir borç verenler var ya, verdikleri, onlara kat kat ödenir. Ayrıca onlara çok değerli bir mükafat da vardır. Allah'a ve elçisine iman edenler, işte onlar sıddıklerdir ve şahitlerdir. Onların mükafatları ve nurları vardır. Kafirler ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennemliklerdir. Bilin ki dünya hayatı, sadece bir oyun, eğlence ve süstür. Aranızda bir övünç, malları ve evlatları artırma işidir. Tıpkı bir yağmur gibidir ki, bitirdiği ziraatçilerin hoşuna gider. Sonra kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün, sonra da çer çöp olur. Ahirette ise hem şiddetli bir azap, hem de Allah'tan mağfiret ve hoşnutluk vardır. Doğrusu dünya hayatı, aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Rabbinizden bir mağfirete ve genişliği yerle gök kadar olan cennet için yarışın. Bu, Allah'a ve Resulüne iman edenler için hazırlanmıştır. İşte bu, Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah, büyük lütuf sahibidir. Yeryüzüne veya kendinize isabet eden hiçbir musibet yoktur ki, biz onu yaratmadan önce bir kitapta bulunmasın. Şüphesiz o, Allah için çok kolaydır. Elinizden çıkana üzülmemeniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımarmamanız için Allah, kendini beğenip övünen hiç kimseyi sevmez. Onlar, cimrilik eder ve insanlara da cimriliği emrederler. Kim yüz çevirirse şüphesiz Allah zengindir, hamde layık olan O'dur. Andolsun biz peygamberlerimizi açık delillerle gönderdik ve insanların adaleti yerine getirmeleri için beraberlerinde kitabı ve mizanı indirdik. Biz demiri de indirdik ki, onda büyük bir kuvvet ve insanlar için faydalar vardır. Allah kesme işareti ve peygamberlerine gayb halinde yardım edenleri ortaya çıkarması içindir. Şüphesiz Allah, çok kuvvetlidir, çok güçlüdür.
Nuh'u ve İbrahim'i de göndermiştik. İkisinin soyundan da peygamberlik ve kitap vermiştik. Onlardan hidayete erişen olduğu gibi, çoğu da yoldan çıkmıştır. Sonra onların izi sıra peygamberlerimizi art arda gönderdik. Meryem oğlu İsa'yı da arkalarından gönderdik. Ona İncil'i verip, ona tabi olanların kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Onların uydurdukları ruhbanlığı ise biz farz kılmadık. Bunu Allah'ın rızasını kazanmak için yaptılar. Fakat ona da hakkıyla riayet etmediler. Biz de onlardan iman edenlere mükafatlarını verdik. Onlardan çoğu yoldan çıkmıştır. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve Resulüne iman edin ki, size rahmetinden iki kat pay versin, size kendisiyle yürüyeceğiniz bir nur versin ve sizi bağışlasın. Allah, çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Böylece kitap ehli, Allah kesme işareti ın lütfundan hiçbir şey elde edemeyeceklerini bilsinler. Lütuf bütünüyle Allah kesme işareti ın elindedir, onu dilediğine bahşeder. Allah, büyük lütuf sahibidir.